Efendim anne. Hı hı, yakınım. Tamam alırım tabii ki. Tamam. Ee, bizim lokantaya manavdan bir şeyler lazımmış. Benim onları halletmem lazım. Tabii sen bak işine. Sizin bir şey ihtiyacınız var mı evde falan? Yok çok teşekkür ederim. Selam söyle. Söylerim. Görüşürüz. Buyurun.

Şunun gezindekini çıkar, yüzü gözüksün. Kimsiniz siz? Kimsiniz siz? Nereye götürüyorsunuz beni? Kes sesini! Tebelenip durma! <laughs> Lütfen otur Cevdet. Beni sadece görevden almadılar. Ölmemi istiyorlar. Oo. Bunu duyduğuma üzüldüm. Bu kadar öfkeleneceklerini beklemiyordum. Biliyorsun bu işler böyledir Cevdet. Kullanma süren doldu mu bir kenara atılırsın. Duyduğuma göre yeni bir gözdeleri varmış. Teşekkürler. Ee, neyi bekliyorsunuz? Sen mi, o mu? Hanginiz? Silah çekmenin vakti gelmedi mi Cevdet? Kurallar gereği korumalarım size dokunmayacak. ...beni öldürmek için emir aldığını biliyorum. Kabul edeceğine hiç tahmin etmemiştim. Biz eski dostuz. Aa! Bunun nesine şaşırıyorsun Lukas? İttifakın bir sonraki adımıdır ihanet. Buna mecburuz. Biz bu hayata ancak böyle katlanabiliyoruz. Öyle değil mi? Dostum, peki beni öldüreceğini bilmeme rağmen... ...burada bir kurban gibi oturmam sana tuhaf gelmiyor mu Cevdet? Bana bir baksana. Bende hiç celladına aşık olabilecek bir adam tipi var mı? Ha? <laughs> Şuna bir göz atsana Cevdet. Nergis. Vezirin bende Cevdet. Eğer bana bir şey olursa... ...kızın ölür Cevdet. Vezirini aldım Cevdet. Tahtada taşları görmüyor olabilirsin ama... ...hissedebilirsin kızına zarar gelirse 50 milyon dolar getirirsen kızına hiçbir şey olmaz. 50 milyon dolar. Pazarlığa kapalı. Ne olun hiçbir şeyi kaçırmayın